Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Sizlere çok güzel bir açılım yapmaya geldim arkadaşlar. Aklınızdaki kişi, şu anda benim aklımdaki kişi benden vazgeçti mi? Vazgeçmediyse mutlu son olur mu? Bir birliktelik olur mu? Buna bakacağız arkadaşlar. Çok güzel bir açılım olacak. Lütfen aklınızdaki kişiyle alakalı e, dileklerinizi tutun arkadaşlar. E, tabii ki e, beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. E, hepsini tek tek okuyorum. Hiç merak etmeyin sevgili arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum gerçekten. E, inşallah e, aklımdaki kişi falları böyle uçar gider arkadaşlar. Ben de canlı yayınları, çekilişleri arka arkaya sıralarım. O mutlulukla, o enerjiyle sevgili arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı düşünen arkadaşlarım için de abone olduktan sonra e, lütfen zil sesinizin tümü kısmını açık tutmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, aklınızdaki kişi sizden vazgeçti mi? Mutlu son olur mu? Buna bakacağız arkadaşlar. E, güzel bir açılım olacak. Ee, inşallah bakalım net bir şeyler söyleyebilirim ya. Ee, ben buna inanıyorum. Yani ben biliyorsunuz beni arkadaşlar, açık açık konuşurum. Ya tamam derim ya da devam derim size arkadaşlar. Ya bırakın bunu derim. Bundan size bir şey olmaz derim. Ya da bekleyin, değer derim. E, açık açık söyleyeceğim zaten. Merak etmeyin sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Yani durum bundan ibaret sevgili dostlar. Böyle idare ediyoruz arkadaşlar. Sizler nasılsınız bakalım? Ben sizi duyar gibiyim. Abla iyiyim ya da hiç iyi değilim. Ya da ben şu anda senin falını bekliyordum. Seni dört gözle bekliyordum diyen arkadaşlarım. Sağ olun, var olun. Evet. Şimdi sevgili dostlar. Evet, tarotlarımızı şöyle karıştırdık. Şimdi arkadaşlar ilk <clears throat> sizden vazgeçti mi aklınızdaki kişi? Ee, inşallah vazgeçmemiştir diye tahmin ediyorum. Vallahi vazgeçmemiş. Şimdi ben size neden vazgeçmediğini de söyleyeceğim. Ee, Joker kartımız, e, değnek şövalyesi, kılıç şövalyesi, hep bir haberiniz var aklınızdaki kişiyle alakalı ve arada bir üçüncü kişi engeli. Şimdi sevgili dostlar, bu kişi sizden vazgeçmiş falan görünmüyor ama sizden ayrı olduğu süre zarfınca hayatına birisini almış. E, bu kişiyle bir görüşme yapmış, e, bu kişiyle bakmış, olmamış, ayrılmış sevgili arkadaşlarım. E, ama size öyle ya da böyle belli yollarla ve dolaylı yollarla e, size bir şekilde ulaşmaya çalışmış, ulaşmış ya da ulaşmamış arkadaşlar. Canı istemiş, bazen istememiş. Yani keyfiye giden bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Keyfiye. Yani siz hani ne düşünüyorsunuz, ne yapıyorsunuz, o hayatına birini almış sokmuş bile. Ee, tabii ki çıkarmış. Şu anda hayatında birisi gözükmüyor. Fakat Bu kişiyle devam ederseniz sevgili arkadaşlarım, e, tabii ki bunlar kısım kısım. Şimdi belli bir aklınızdaki kişinin size bir başka kişiyi araya sokarak bir daha gelmemesi var. E, o başka kişiyi sokarak hayatından çıkarıp size dönmesi var arkadaşlar. Böyle yani çok aklındaki kişinin de bir sürü kategorisi var kendi arasında ayrılan. E, çok büyük hatalar yapan, az hata yapan ya da hiç hata yapmayan, hiç yoktan sebepten ayrılan. E, yani bunların hepsi e, arka arkaya aslında çok fazla birbirini takip eden konular sevgili arkadaşlarım. Şimdi eğer aklınızdaki kişi bir üçüncü kişi aranıza soktuysa e, vallahi o, onun benden vazgeçmesine gerek yok, ben zaten ondan vazgeçtim diyen arkadaşlarımı görüyorum ki bunu dedikten sonra e, çok güzel bir joker çıkmış. Hayatınızın dönüm noktası onu bıraktığınız gün olacak zaten arkadaşlar. E, bunu neden söylüyorum? Çünkü joker size çıkmış. Ee, siz daha güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz. Çünkü bu kişiyle olmaz. Yani sizi aldatan, hayatına başka birini alan, öyle ya da böyle hayatına birisini sokan, e, şu anda hayatında olmasa bile olmaz arkadaşlar. E, bu konu kapanmıştır diye düşünüyorum. Bu tabii ki aldatmayı yaşayan arkadaşlarım için. Onun dışında tabii ki söyleyebileceğim bir şey yok. Hava dörtlüsü, su ikilisi. Hmm, dinlenmenizin zamanı gelmiş. Bu aklınızdaki kişiyle gerçekten kafanız çok meşgul sevgili arkadaşlarım. E, fakat aklınızdaki kişinin e, şu anda bir tatil planı var. Eğer uzaktaysa sizin bulunduğunuz yer yere gelme ihtimali çok yüksek sevgili arkadaşlarım. E, bir karar vermeden önce çok fazla düşünmüş, yeteri kadar zaman ayırmış o düşüncelerine bu kişi. Ee, evet, bir çözüme ulaşmış arkadaşlar. Bu kişi bir çözüme ulaşmış ee, ve tekrar sizinle hiç karşılaşmamış gibi, hiç tanışmamış gibi tekrar bir araya gelmek istiyor bu kişi. Ee, gerçekten tekrardan böyle ilk günkü gibi, ilk kez tanışıyormuş gibi samimileşen bir ilişki. E, affetme duygusu sizin üst seviyeye çıkacak. Affedeceksiniz. E, tabii ki bakın aldatma yoksa diyorum arkadaşlar. E, ama bir uzla, uzlaşmazlık varmış. E, uzlaşamamazlık daha doğrusu. E, bununla ilgili olumlu bir çözüm bulacaksınız arkadaşlar. E, şimdi size zamanını ya da mutlu son olur mu aklınızdaki kişiyle hepsini söyleyeceğim arkadaşlar tek tek. Evet. Hmm. Şimdi tuhaf bir durum var. Yarı yarıya bu kesim ayrıldı şimdi arkadaşlar. E, bu yarı yarıya ayrılan kesim. E, evet ben senden vazgeçtim. Ben yoluma çoktan baktım bile. Belki de nişanlandım, evlendim. Bir sevgilim var. Bundan sonra sana ihtiyacım yok. Sen de kendi yoluna bakabilirsin diyen bir aklınızdaki kişi çıktı burada. yüzde ellinize arkadaşlar. E, büyük bir çoğunluğunuza. E, sanıyor ki bu kişi dünya kendi etrafında dönüyor.
Yani hani bu bu şekilde hareket ederek e, nasıl olacak onu bilmiyor tabii ki. Boş bir yolda aslında yürüyor. Yani duyguları falan e, yok. Yani şu anda yanında bir kişi olsa bile e, bu kişiye karşı e, ben aşık olduğunu, çok fazla sevdiğini düşünmüyorum açıkçası sevgili arkadaşlarım. Ama diğer bir kesime de bakacağız tabii ki. E, diğer bir kesim ne? Şu anda beni izleyen bayan arkadaşlarım, erkek takipçilerim, aklınızdaki kişi sizden vazgeçmemiş görünüyor. Hatta aklınızdaki kişi sizin eşinizse ve bir mahkemeniz varsa bu mahkeme yüzünden çok fazla uykularınız kaçar hale gelmiş sevgili arkadaşlarım. Yani uykularınızın kaçmasına e, sebep olacak bu mahkeme en kısa sürede sonuçlanacak. E, ben şu Haziran sonu Temmuz başı gelmeden diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, eğer böyle bir şey olursa kendinizi daha fazla sıkmayın. Bazı şeyleri de akışına bırakmak lazım. Ee, çok da bazı konuların üstüne gitmemek lazım. Eğer o sizin sağlığınızı hele ki bozuyorsa sevgili arkadaşlarım. Şimdi dilekleriniz aklınızdaki kişiyle alakalıysa bakın size göstereyim. Gerçekleşiyor arkadaşlar. Çünkü tam da bu mahkeme kartının üstüne çıktı. Dilekleriniz mahkeme ile alakalı, eski eşinizle alakalıysa evet dilekleriniz gerçekleşiyor. Artık endişeleri lütfen hayatınızdan kaldırın. Ee, karşı tarafın size karşı bir sevgisi var. Yani içinden atamadığı bir sevgisi var arkadaşlar. Eee... Aslında öğrenmeniz gereken o kişiyle alakalı bir şey, o kişinin de sizinle alakalı öğrenmesi gereken bir durum var. Şu anda belki de siz de aklınızdaki kişiyi bir taraftan beklerken hayatına birinizi almışsınızdır. Ya da artık gelmesine gerek yok. Ben çok mutluyum, önüme bakıyorum. Daha da gelmesin zaten, ne yapacağım ben onu diyen arkadaşlarım var. Açık açık söyleyeyim arkadaşlar. Peki genele baktığımız zaman şimdi e, sizin aklınızdaki kişiyle eğer geldi diyelim. Tamam, siz geldi, barıştınız. Her şey çok güzel gidiyor arkadaşlar. Bir ona bakalım. E, mutlu son var mı? Bir evlilik olur mu? Tekrar bir evlilik olur mu? Ya da tekrar bir evlilik olur mu arkadaşlar? E, hmm, vallahi bakar mısınız? E, bu kendini şu anda baş aşağı, yani sizin yokluğunuzda perperişan hissediyor. Özellikle evli olan arkadaşlarım, e, şu anda bir ayrılık sürecinden geçiyorsanız ve aklınızdaki kişiyle alakalı bu kişinin vallahi bak bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbür gün eninde sonunda gelecek. Bu şekilde devam etmeyecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hele ki arada çocuk varsa mümkün değil, barışmamanızın imkanı yok arkadaşlar. Mümkün değil. Hani bunun ilerisi milerisi yok artık arkadaşlar. Bazı şeylerden e, uzaklaşmak istiyor e, ve bu dönemde siz de sabrı çok öğrenmişsiniz. O tarafta çok fazla sabırlı olmayı öğrenmiş, erkek olsun kadın olsun. E, fakat neticede siz birbirinizden uzaklaşma kararı almışsınız ve uzaklaşmışsınız. Kadınlar burada daha özgür davranıyor. Özgür derken sanki kendilerine daha mı çok değer veriyorlar ve bu son derece normal zaten. Bence de öyle olması gerekiyor. Ee, erkekler böyle sanki acaba ben başka birisini bulsam da bu aklımdaki kişiyi unutsam diye bakıyorlar. Ee, birazcık tuhaf bir yaklaşımları var aslında. Şimdi bu sizin aklınızdaki kişiyle ne olursa olsun Hmm. Mutlu son var mı? İnancınızı, inancını karşı taraf e, kaybetmiyor. Siz de aynı şekilde hayallerinizde o kişi var. O kişinin de hayallerinde siz varsınız. Beklenmedik anda gelecek. Yani sizin tahmin ettiğiniz, hani düşünüyorsunuz ya bugün gelse ne güzel olur. Ya da bana beni arasa, mesaj atsa ne güzel olur. Hayır, sizin beklediğiniz bir anda gelmeyecek bu kişi arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz anda. E, aslında akıllıca olmayan bir karar ne olur biliyor musunuz? O kişinin gelip sizin kabul etmeniz. E, çünkü aradan baya bir mesafe geçtiyse bu kişiyle mutlu son istiyorsanız e, bakın aldatmalara, manevi, maddi zararlara rağmen mutlu son istiyorsanız bazı şeylere görmedim, duymadım, bilmiyorum diyeceksiniz. E, çünkü öğrenebileceğiniz o kişiyle ilgili ne varsa öğrenin. Çünkü o sizinle ilgili bugüne kadar birçok şeyi biriktirmiş arkadaşlar. E, herkesin amacı çok farklı. Onunki çok farklı, sizinki çok farklı. Siz belki bir özür dilesin, ben onu daha da istemem diyorsunuz. O diyor ki e, ben gitsem o beni kesin kabul eder diyor. E, böyle bir ikilem içinde. Şimdi mutlu son var mı? Alın size mutlu son. Bakar mısınız? Mutlu aile. Mutlu son, mutlu son. Evet. Size şunu artık kesin söyleyebilirim. O kişi gelirse aklınızdaki kişi, bir barışma sağlandı. Oldu, bitti, her şeyi anlaştınız, konuştunuz, uzlaştınız. Mutlu son olur mu? yüzde yüz. Aha bak buraya da yazıyorum. Bakın bak bu falın altına yazıyorum. Göreceksiniz. O kişinin geldiğini düşünün. Her şeyin aranızda bütün sorunların bittiğini düşünün. Bu kişiyle evet. Bir ayrılık yaşadıysanız eski eşinizse tekrar evleneceksiniz ya da hiçbir evlilikle alakası olmayan aklınızdaki kişi geldiği zaman bu kişiyle bir evlilik olur arkadaşlar. Gelirse anlaşabilirseniz, uzlaşabilirseniz, aranızdaki sorunları halledebilirseniz bu kişiyle bir evlilik olur. Zaten ne hangi fala bakıyorsam o kartları çekiyorum. Çok tuhaftır. Gerçekten hissiyatım demek ki arkadaşlar ee, çok fazla ve sizinle enerjimiz kesinlikle tutuyor sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Kendinize çok iyi davranın. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.